Beş yıl önce iki yüz doksan altı öğrenciyle çıkmıştık yola. Bilimin ışığında yaşadığı topluma duyarlı, farklılıklara saygı duyan, geleceğe yön veren gençler yetiştirmeyi düşlüyorduk. Beş yıl gibi kısa bir sürede bizle aynı hayali paylaşan yaklaşık dokuz bin öğrenciyle büyük bir aileye dönüştük.
Adım Serhat Kaya, Batman'dan geliyorum. Ee, Sivil Havacılık ve Ulaştırma İşletmeciliği bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
İzmir'den geldim. Bursluyum. yüzde yirmi tercih bursum var.
Başka bir üniversitede inşaat mühendisliği okuyordum ve ikinci sınıfta bırakıp e, tercih döneminde Esenyurt Üniversitesi'ni gördüm ve burayı tercih ederek buraya geldim.
Bir sene önce bu bölüme başlayan Van'daki aynı okulda olduğumuz arkadaşım bana önerdi.
Besra Antrenörlük birinci sınıf öğrencisiyim. Burslu okuyorum. Bu okulu en çok sevenlerden biri benim. Beşte kalkıp Pendik'ten buraya geliyorum.
on sekiz yıldır Esenyurt'ta oturuyorum. Ee, Esenyurt'umuza yapılan üniversitenin bir parçası olmak istedim.
Donanımlı laboratuvarlar, teknolojik altyapı, güçlü akademik kadro, ülkenin ihtiyaç duyduğu bölümlerle Türkiye'nin en hızlı büyüyen üniversitelerinden biri olduk. Hayallerimiz hedefe, hedeflerimiz gerçeğe dönüştü. Genç bir üniversite olmamıza rağmen üstün başarılar elde ettik.
Üniversitemiz spora değer veriyor, destekliyor. Ee, Birçok branşlarda e, birinciliğimiz var. E, Futbol şampiyonluğumuz var, birinciliğimiz. E, Kız voleybol takımımız finale yükseldi. Erkek voleybol takımımız finale yükseldi.
Şubat ayında gittiğimiz Kuşadası yarışmasında okulumuza birincilik getirdik. Üç tane altın, bir gümüş ve iki bronz madalyayla e, ses getirdik.
Yani yeni bir üniversite olması başta düşündürdü. Daha sonra gerçekten araştırma yapınca akademik kadrosuyla İstanbul Esenyurt Üniversitesi'ni tercih edebileceğimi düşündüm.
Başarılarımıza baktığımızda hep şunu gördük. Gençlere inandığınızda, destek verdiğinizde kendi yolunu da, toplumun yolunu da aydınlatacak güce sahip. Biz bu gücü açığa çıkarmak için güçlenerek çalışmaya devam ediyoruz.
Derslerimiz ağırlıklı olarak stüdyoda geçiyor. Ödevlerimizi proje şeklinde veriyoruz finallerimizde.
Laboratuvarlarımızda son teknoloji ve yeni cihazlar kullanılmakta. Maketlerimiz üzerinde yine anatomi derslerimizi ve temel tıp derslerimizi ilerletiyoruz.
Günümüzün en büyük sıkıntılarından biri de üniversiteyi bitirdikten sonra iş bulamama sorunu. Ee, bu bölümde öyle bir sorun yok. Ee, ben hatta ayın başında bir işe başlıyorum. Yani daha okulum biter bitmez kendime bir iş buldum.
Sosyal bilimlerden fen bilimlerine, sanattan yönetim bilimlerine kapsamlı eğitim programlarıyla gençlere deneyimleyerek öğrenebilecekleri, uluslararası dünyanın kapısını aralayan bir üniversite ortamı sunuyoruz.
Güney İtalya'da Erasmus yaptım. Erasmus'a dünyanın dört farklı yerinden gelen arkadaşlarım vardı. Ufkum genişledi. Çok fazla kültürden insanlar tanıdım. Bu süreç zarfında hem İngilizcemi geliştirdim hem de başlangıç seviyesinde İtalyanca öğrendim.
Polonya'ya gitmem öncelikle yabancı dilimin gelişmesini sağladı. Ayrıca kendime olan özgüvenim arttı çünkü burada ailemle yaşıyorum ve her türlü sıkıntıda ailem bana destek oluyordu. Ama orada tek başıma yaşadığım için sorunların üstesinden kendim gelebilmem gerekiyor. Bu yüzden kendime olan özgüvenim arttı. Diğer kültürlerin ülkemizle olan iletişimin farkına vardım.
Esenyurt Üniversitesi öğrencilerini yurt dışında eğitim alma noktasında destekliyor. Bunu bütün yüreğimle söyleyebilirim.
Bence bir üniversitenin olmazsa olmazı kulüpler. Çünkü kulüplerden çok fazla şey kendinize katıyorsunuz. Örneğin disiplin, sorumluluk, özgüven, yeni çevre, yeni arkadaşlar.
Bu tür çalışmalar da bizim girişimcilik ruhumuzu geliştirdi.
Esenyurt e, Belediyesi'nin alanlarını kullanabiliyoruz. Atletizm dersimizi stadyumda görüyoruz. Jimnastik ve step aerobik dersini de spor salonunda görüyoruz.
Genç ve dinamik bir üniversitede içindeki girişimcilik ve liderlik özelliğini hayata geçirmek isteyen, daha okurken kariyerini inşa etmeyi hedefleyen tüm gençleri İstanbul Esenyurt Üniversitesi'ne bekliyoruz.